Merhaba arkadaşlar, Nisan ayı kariyer açılımınız için buradayız. Ayrıca ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacak. Gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak dedikten sonra kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımızın Nisan ayı kariyer enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şunu da hissediyorum. Onun dışında <clears throat> bu setten yardım isteyelim. Bu grubun sahibi dostlarımız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı kariyer mesajını sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bir de buradan destek alalım. Bu grubun sahibi dostlarımız olabilecek en dayanışmacı olumlu mesajını, ay bazen böyle oluyor, talep ediyorum lütfen. Şu bir, şunları da görüyorum. Bakalım şimdi. Ah, çok güzel enerjiler var burada. Şöyle yapalım. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Vücudum değerli bir hediye. Bedeninize dikkat edin arkadaşlar. Çünkü terazi bazen çok zihin odaklı olabiliyor ve konsantrasyon bozukluğu da yaşayabiliyorsunuz. E, uykumu, uykunuza, beslenmenize dikkat edin. Oldu mu? Kendinize karşı nazik davranın. En iyisini hak ediyorsunuz. E, çünkü sadece dediğim gibi beden ya da zihin, aman sadece beden, sadece zihin ya da sadece ruhani değiliz. Hepsi bir arada çalışıyor. Yaşamımızın tüm alanlarında e, hepsinin düzgün, aktif olması, sağlıklı olması değerli. Şimdi burada biraz sıkıntılı kariyer anlamında e, sıkıntılı bir döngüden çıkan bir grup var. İşte e, muhtemelen e, bir takım başarısızlıklar yaşandı, bir takım hayal kırıklıkları yaşandı. İşte e, zafiyet, burada önemli olan şu, zafiyet ve yenilgi hissedilir burada. E, her ne yaşandıysa herkes için farklılık gösterir. Kimi iflas etmiştir, kimi işte uy- uyumsuz ilişkiler içerisinde olduğu insanlarla e, acı, zafiyet, yenilgi hissettiği, gücünün gittikçe azaldığını hissettiği bir e, alanda kalmıştır ve oradan artık burası bitmiş yalnız. Burası sonlanmalar, toparlanma, özgürlük. Bu döngü artık mazide kalıyor. Geriye kalan tüm enerjiler yıkılıyor zaten.
Yanı sıra burada bazılarınız e, sağlıksız stratejik zihin yapısıyla hareket eden birileriyle karşılaşmış olabilir. E, bu şimdi kolektifte spesifik olarak birilerine gidiyor bu mesaj. Okey, yüzlerce insan izliyor şimdi bu videoyu. O yüzden aynı zamanda şöyle de düşünmekte fayda var. E, böyle insanlar olabileceği gibi e, siz de kendinizle ilgili yüzeyde kalmış olabilirsiniz. E, arkadan iş çevirme falan filanla dışında. Siz de şimdi nasıl olur? Zihinsel olarak yüzeyde kaldığımızda derinleşemeyiz. Ee, bazen kestirme yollar ararız mesela bir, bir, e, bir yerden bir yere ulaşmak için ama başarıya giden yolda kestirme yol yoktur. Belki sorunların etrafından dolaştınız, belki bir şeyleri savsakladınız, belki aceleye getirdiniz. Bunu da tasvir ediyor olabilir. Her türlü iki şekilde de değerlendirelim ama artık bunlar geride kalıyor. Artık daha kalıcı, e, bir şeyleri mühürleyeceğiniz bir döngü başlıyor. Şimdi baktığımızda burada zaten duygularda bir canlanma görebiliyoruz. Orada renkli hayaller vardır. Orada çocuksu neşe, keyif, keşfetmeye açıklık, e, işte merak, e, sezgisel biliş, duygular canlı. Kariyer yaşamınızda artık duygular canlanıyor. E zaten e, canlar burada çok güçlü iki tane enerjiyle e, başarı, takdir, şevk demişler. Güneş tarottaki en büyük başarı, zafer kartlarından biri. Artık sizin için burada hissettiğiniz zafiyet, yenilgi, e, acı, hüsran, hezeyan, burada her ne varsa artık mahiyeti değişkenlik gösterir. E, burada artık e, her şeyin belirgin olduğu, yüreğinizin çiçek açtığı, içinizdeki çocuğa kadar şifalanırsınız orada. Güvende hisseder insan orada. Güneşin sıcacık enerjisini sırtınıza alıp artık ileriye doğru, başarıya doğru gitmeye hazırsınız. Isıtan, parlatan, aydınlatan enerji. Dedim ya, her şey belirgindir. Gölgede kalan hiçbir şey yoktur. Yaratıcı enerjiniz de çok yüksek olur aynı zamanda. Yanı sıra solar plexus, üçüncü çakra, özgüven çakranız çok güçlü şekilde titreşir. Bireysel karizmanız artar, bireysel ışığınız parlak olur güneş enerjisiyle desteklendiğinizde. E, eğer yolculuğun başındaysanız, e, buralara varılmamışsa lütfen e, sitrinle çalışın. Olur mu? Yanınızda bulundurun. Dünyanın en güzel taşıdır. Güneş enerjisiyle direkt doğru orantılı, bağlantılı bir taştır. Solar plexusu çok güzel destekler. Yanı sıra bolluk bereket taşıdır zaten. Çantanızda, cüzdanınızda vesaire taşıyabilirsiniz. Kendi kendini de arındıran bir taştır. Hiçbir e, şey yok. Toprağa gömeyim, işte suda e, akıtayım falan. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan bir taş. Tavsiye ederim. <clears throat> Şimdi burada Hmm, yanı sıra zaten artık i-, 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 kariyer yaşamınızda doğru bağlantıları kendinize çektiğiniz bir döngüde aynı zamanda. Sağlıklı işbirliği, dayanışma, denge enerjisi, sağlıklı paylaşımlar. Ee, burada kimse kimseden üstün ya da aşağı değildir. Kimse kimseyi manipüle etmez. Kimse kimsenin sırtına binmez. Buradan bahsediyorum. Yanı sıra bu sizin kendi kendinizle olan hizalanmanızdan başlar. Önce onu da söyleyeyim. Önce birey kendi kendisiyle dengeli bir iletişim kurmaya başlar. Kendi ihtiyaçları, kendi varoluşu, kendi ruhunu doyuracak konularla ilgili, kendi hayalleri vesaire. Ondan sonra doğru bağlantıları da mıknatıs gibi kendinize çeker hale gelirsiniz. Burada bu anlamda güçlü bir mesaj var. Yani kariyerde insan ilişkileriyle ilgili sıkıntı çektiyseniz artık bu sona eriyor. E, yanı sıra burada bir senkronizasyon var. Yani set o kadar karışmasına rağmen böyle senkron olduğunda okuma güçlenir biliyorsunuz. E şimdi halen daha kendinizi geliştirdiğiniz bir döngü. Lütfen kendinize, yani kendinize yatırım yapın. Eğitimler alabilirsiniz. E, işte kitaplar okuyabilirsiniz. Yeteneklerinizi geliştirmeye devam edin. E, çünkü orası zaten portaldır. Oradan buraya geçilir. Burası dokuz olabilecek en güçlü bolluk bereket titreşimlerinden biri. Burada artık e, kendinize yatırım yaptığınız için, kendinize acımak, kurban zihniyeti, şu bu vesaireyle zaman kaybetmediğiniz için hem bireysel hem e, yetenekleriniz anlamında hem ruhani gelişiminize özen gösterdiğiniz için yaşadığınız e, kendi kendine ne tek başınalığıyla güçlü, kendisinden hoşnut, yaşamından hoşnut, yaşamın lüksünü yaşayabilir. Sizin için lüks ne anlama geliyorsa o herkes için değişkenlik gösterir. Yaşamın lüksünü yaşama haline gelmiş, bağımsız ve e, mutlu, huzurlu bir varoluşa geçiş var burada. Burası, burada endişe, kaygı, e, işte huzursuzluk esamesi okunmaz burada. Çok güzel bir bolluk bereket seviyesi. E, harika bir set. Yani çok daha fazla e, anlatacak bir şey yok. Uzatmaya da gerek yok. Her şey yolunda gibi görünüyor. Yolculuğun başındaysanız lütfen buraya tutulup kalmayın. Buradaki dramatik zihin yapısına takılıp kalırsanız buradaki güzellikleri e, yaşamak konusunda geride kalırsınız. E, bütün bunların size ulaşabilmesi için önce sizin özgürleşmeyi tabii ki başarmanız gerekir. Sonlandırmanız gereken her şeyi sonlandırmanız gerekir. Gerek düşünce yapısı, duygu, alışkanlıklar ya da insanlar, olaylar, döngüler. E, irade sizden sorulur ama buralara ulaşmış olanları da tebrik ediyorum. Buralardaysanız da önünüz açık, lütfen e, ona göre tutumlar sergileyin, ona göre seçimler yapın. E, seviyorum sizi canlar. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki, konuşamadım. İlişki seti açılımımıza geçelim.